Evet, cümleten hoş geldiniz. Ben Serdar İnan, bin dokuz yüz altmış beş Erzincan doğumluyum. İnanlar İnşaat'ın ikinci nesil yönetim kurulu başkanıyım. kırk yedi senedir inşaatta doğduk, inşaatta büyüdük. İnşaatta, inşaat, inşaatta inşallah öleceğiz. Evet, Türkiye'nin birinci konusu inşaattır. Türkiye bugün on yedinci ekonomi dünyada. Önümüzde on altı tane ulus var. Bu on altı tane ulusa baktığımız zaman, bizim önümüzdekilere baktığımız zaman hepsi de defe dişi gibi ülkeler. Bunları geçmek, yani yirminci yirmi beşinci ülkeleri geçmekten çok çok daha zor. Şimdi nedir mesela önümüzdeki uluslar? Almanya var. Mühendislik harikası. Bugün İngiltere araba üretimini bıraktı. Almanya hala araba üretebiliyor. Bir mühendislik dehası. İngiltere siyaset piri, dünyayı yeni çağa açan bir ülke. Güneş batmaz bir imparatorluğun veliahtları şu an devam ediyorlar. İtalya estetik harikası. Biz üretiyoruz, ceketi elli liraya satıyoruz. Adamlar iki bin elli liraya satıyorlar. Amerika, söylemeye gerek yok, bir pazarlama dehası. Amerika'ya gittiğim zaman doksan nolu otoban vardı. New York'tan aşağı doğru gidiyorum. Acayip oteller var, exitler var. Devamlı exit var. iki kilometrede bir, üç kilometrede bir çıkış var. Çıkıştan çıkıyorsun, işte beş tane otel var, üç tane fast food var, benzinci var. Dedim ya bu ülkede kaç tane otel var? Gittim bir otel kitabı aldım. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Days Inn diye bir otel firması hiç duydunuz mu? Çoğunuz duymamışsınızdır. altı bin tane vardı. Amerika böyle bir ulus. Rusya on sekiz milyon kilometre kare yüz ölçümü var. yüz, yüz seksen milyon nüfusu var. Muazzam tabii kaynakları var. Japonya, söylemeye gerek yok. Bugün Amerika'yı otomotivden dışarı çıkartan ulus. Güney Kore bugün Toyota'yı gene zorlayan, Hyundai'yi yapan ulus. Yani bizim işimiz çok zor. Biz hangi akılla, hangi argümanla bu ulusların önüne geçeceğiz? Yani biz Mercedes'e rakip firma mı yapacağız? Amerika'nın pazarlama dehalarının önüne pazarlama mı çıkartacağız? Yeni bir Google mu yapacağız? Çok önemli. Türkiye'nin argümanı ne olacak efendim? İki gün önce bir Arap zirvesi vardı. Orada dedim ki Türkiye'nin petrolüdür gayrimenkul. Ben mimarım, gayrimenkulcüyüm, taraf tutmuyorum. Türkiye'nin tek çıkışı var, o da gayrimenkul. Evet, Türkiye'nin özelliği nedir?
Gayrimenkulü nasıl değerlendireceğiz? Türkiye niye gayrimenkulde lider olacak? Geçen yıllarda dünyada bir trilyon yüz milyar dolarlık her yıl gayrimenkul satılıyor yurt dışına. Dünya rakamları bunu söylüyor. Krizde olan Amerika'nın rakamı seksen milyar dolar. Bizim rakamımız iki üç milyar dolar. Çok komik mertebelerdeyiz. Binde üç. Dünya pazarının binde üçü bizde. Sayın Başbakanımız gayrimenkulü iyi bilir. Belediye başkanlığı yapmıştır. İstanbul'u iyi tanır. Üç tane yeni kanun çıkarttı. Kentsel dönüşüm, iki B ve mütekabiliyet. Ama tam anlamıyla yeterli değil. Türkiye'yi burada lider yapmak, Türkiye'yi burada ön plana çıkartmak için neler yapacağız? Biraz burada işte bir yarım saat süremiz var, onları tartışacağız sizle. Türkiye'nin özelliği, batıdan baktığımız zaman Türkiye batının sonunda. Doğudan baktığımız zaman da Türkiye doğunun başında. En büyük özelliğimiz bizim bu. Bugün Türk Hava Yolları dünyada en fazla mecraya uçan havayolu. Bugün Türk Hava Yolları rekor üstüne rekor kırıyor. Dünyanın sekizinci havayolu şirketi. Demek ki Türkiye bir merkez. Doğudan batıdan ulaşılabilecek bir alan. Batı daha kapanmadan, şey doğu daha kapanmadan batının açıldığı, aynı anda tuşa bastığınız zaman hem doğuyu gördüğünüz hem batıyı gördüğünüz, iki tarafı da açık olarak gördüğünüz hemen hemen birkaç ülkeden biri. Evet, Türkiye merkez konumda. Gördüğünüz gibi dünyayı ağırlıklarını, eksenlerini doğu, batı ve güneydoğu diye, güney ve kuzey diye ayırdığınız zaman gerçekten Türkiye ortalarda bir yerde. Bu mütekabiliyet yasası çıkmadan önce yurt dışında çok çeşitli yerlere gittik. Çeşitli yerlerde satış ofisleri açtık. Devamlı Arap ülkelerinden, İran'dan, Orta Asya'dan misafirlerimiz geliyor, müşterilerimiz geliyor. Misafirler diyor ki, bilhassa doğudan böyle bir talep var. Ya ben İstanbul'a gelirken altı aylık vize alıyorum. Sen de bana bir gayrimenkul satıyorsun. Ben de gayrimenkulümde oturmak istiyorum. altı ay sonra diyorlar ki sen bir çıkacaksın yurt dışına, üç ay kalacaksın yurt dışında, tekrar geleceksin. Yani ikametini çözememişiz. O insanlara ikamet vermemişiz. iki B'ye baktığımız zaman iki B'de de böyle ciddi sorunlar var. Bugün konumuz kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümde önemli olan, ben Fikirtepe'de bir adada bir kat karşılığı anlaşma imzaladım. üç yüz yirmi üç tane arsa sahibim var. Dedik ki o zamanlar biraz acemilik de var. Bir düğün salonunda toplandık. bin beş yüz kişi beni dinlemeye geldi.
Onlardan dedim ki kendi aranızda bir heyet seçin. on kişi olsun. Bu on kişi sizi temsil etsin. Tamam abi dediler. on kişiyi seçtiler, bize gönderdiler. Biz de on kişiyle anlaşma yaptık. Onların kendi tapularının bedellerini, işte kiralarını ödedik. Daha sonra aradan bir, bir hafta on gün daha geçti. Bir arkadaş bana telefon açtı. Serdar Bey, efendim. Ya hiç utanmıyor musun sen? Abi ne oldu, hayırdır? Ya sen gitmişsin bizim adada işte şu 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 şunlarla anlaşmışsın. Onlar aslında şudur budur. Biziz bu adanın temsilcisi. Yapma ya. E siz de gelin. Bir on kişi daha geldiler. Dedim ki tamam, ben anladım bu konuyu. Dedim ki pardon, biz bir yanlış yaptık. Şöyle yapalım. Bu noter harçları falan bunlardan vazgeçtim ben. Ne para verdiysem bu paraları bana geri verin, ben çıkayım. Şimdi çıkmak istiyorum, bir taraf beni çıkartmıyor. Hadi yapalım diyorum, bir taraf da yaptırmıyor. Bu durumdayım. Şimdi Fikirtepe gibi örneklerde, yani kentsel dönüşümün önündeki en büyük engel olan, en büyük örnek olacak olan bölgede diyelim ki bir mucize eseri üç yüz yirmi üç kişiye imza attırdınız ve işe başladınız. Demografik yapıda sosyolog bir abim var. Dedim ki yaklaşık üç yüz yirmi üç kişilik böyle bir coğrafyada, yaklaşık yaş ortalamaları şöyle olan yerde işte bu mukavele üç sene dört sene sürer. Sen dört sene hesap et, yaklaşık kaç vefat olur? Dedi ki abi ortalama yirmi beş kişi ölür. Şimdi yirmi beş kişi ölecek. E bunların da çocuğu bol tabii, Fikirtepe biliyorsunuz, hani öyle çok okuyan abilerin olduğu bir semt de değil. Dedi ki en, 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 en az ortalama dört kişi vardır. E hanımı var, üç tane çocuk olsa dört kişi. dört çarpı yirmi beş yüz kişi. Haydi. Şimdi üç yüz kişiden imza aldık, başladık. Vekaletleri de aldık. Yepyeni bir yüz kişi karşımıza çıktı. Çözmek mümkün mü? Peki paylaşım yapacağız. Projeleri çizdik. Paylaşım yapacağız. Ben bugüne kadar on bin tane gayrimenkul sattım. Hiçbiri birbirinin aynısı değil. Aynı apartmanda bile iki tane daire birbirinin aynısı değil. Ya katı değişiktir, ya yönü değişiktir. Birbirinin aynı bir gayrimenkul satmam benim bugüne kadar mümkün olmadı. Şimdi kapı karşı komşu Ayşe teyze, Osman amca, e birine verdin sekizinci kat, e birine verdin dokuzuncu kat. Değil mi? Ya ne olmaz mı? İki tane sekizinci kat aynı yöne bakan daire var mı? Yok. E ne diyecek Ayşe teyze? Diyecek ki bak gördün mü Osman'a? Osman'a bir üst katı verdiler. Ya. Bu arada başka bir örnek daha vereyim size.
Bir abimizin damadı var, avukat. Devamlı karşı çıkıyor. Devamlı karşı çıkıyor, devamlı sorun üretiyor. Ben o zamanlar tabii bu kentsel dönüşüm konusunda çok tecrübeli değilim. Tam da anlamıyorum. Sonradan işin içine girdim. Meğersem avukat diyor ki kendince, ya bizim kayınpeder bunu şimdi yapacak, yapınca burada oturmayacak. E ne yapacak? Satacak. Satınca tutturacak, köyde bana cami lazım, cami yaptıracağım. E kendi bu mal yerinde kalsın, değil mi? Bu anlaşma olmasın. Zaten üç beş seneye bizim kayınpeder gider. Evet. Bunun gibi sorunlar var. Yani kentsel dönüşümün dönüşmesi gerçekten çok sıkıntılı. Birkaç tane daha örnek vereyim isterseniz. Konumuz kentsel dönüşüm. Vekaletname. üç yüz yirmi üç kişiden üç yüz yirmi üç vekalet aldık. Daha sonra tuttuk yüz kişiden de vekalet aldık. Vefatlardan sonra yüz kişiden de vekalet, vekalet aldık. Tuttu bir abimiz dedi ki ya benim oğlum yeni bitirdi üniversiteyi. Serdar Bey, şu benim çocuğu senin şirkete alalım. Maaş ne verelim? E üç bin lira ver. Hadi bir tane aldınız. Öbürünün amca çocuğu var, teyze oğlu var. En sonunda diyeceksiniz ki ya yeter. Ondan sonra denecek ki ya bak Serdar Bey, biz zamanında sen geliyordun, bizden konuşuyordun, muhabbet ediyorduk, biz seni çok sevdik. E bir tane evladımız var, işe almıyorsun. Tutacak mesela, vekaletten azledecek. Böyle ciddi sorunlar olacak. İşin en sonu, işin en sonu binaları bitireceğiz, tapularımızı alacağız. Vefatlar oldu. Ha Kirko Bey, değil mi? Vefatlar oldu, tapuları verecekler. Şimdi vefattan sonra birine kaldı bir dairenin sekizde biri. Bir dairenin kaldı birine işte üçte biri. Hiçbirinin dairesi de yok. Hadi gel tapuları ver. Ya işte şöyle vardı, böyle vardı. Tapuları alamayacaksınız. Maalesef müşterilere de teslim edemeyeceksiniz. Onun için ben bu kentsel dönüşüm sevdasından baştan vazgeçtim. Bugüne kadar iki yüz tane televizyon programı yaptım, dört yüz tane röportaj yaptım. Hepsinde bahsettiğim konu şu. Kentsel dönüşüm yürütülebilmesi için, kentsel dönüşümün başarılı olabilmesi için mutlaka adaların harman edilmesi gerekiyor, hamur edilmesi gerekiyor. Yani adayı sizin mutlaka bir hamur haline getirmeniz gerekiyor, mülkiyeti bazında. Onu da ya bir kooperatife ya bir şirket kuruluşuna mutlaka kendi içinizde devretmeniz gerekiyor ve bu devrin sonunda da üç kişilik denetim kurulu, beş kişilik yönetim kuruluyla bunun mutlaka müteahhitler bazında temsil edilmesi gerekiyor. Hatta Şehircilik Bakanlığı araya konabilir. Şehircilik Bakanlığı'nın salonlarında bu gibi ihaleler devlet kanununun nezdinde yapılabilir. Teknik şartnameler hazırlanır standart olarak ve bu standart teknik şartnamelerde müteahhitler gelir fiyatlarını verir. Ve bir sorun olmaz. Biraz önce size anlattığımız Ayşe teyze, Osman amca sorunları yaşanmaz. Vefatlarda bir sorun yaşanmaz. Veraset ilamları, tapu devirleri de rahatlıkla yapılabilir.
Evet. Türkiye'mizin Türkiye'mizin inşaat sektöründe gördüğünüz gibi dünyada Çin'den sonra iki numarayız. Bir yandan kanunlar çıkartıyoruz. İşte kentsel dönüşüm kanunu anlattım size, mütekabet ve iki B'yi anlattım. Ama maalesef bunların alt bacaklarını da tam oluşturamadığımız için dünyada şu an gayrimenkul satışları konusunda binde üç gibi çok komik rakamlardayız. Ben şu an geziyorum. Eğer ikamet verirsek bu Arap Baharı sayesinde Türkiye'ye istenir ise eğer üç milyon Orta Doğu, Orta Asyalı, Kuzey Afrikalı insan rahatlıkla gelir buradan gayrimenkul alır ve burada oturmaya başlar. Yani hepimizin komşusu Orta Doğulu, Orta Asyalı olma şansı vardır. Bunların her biri ayda bin beş yüz dolar para harcasa dört buçuk milyar dolar para yapar. Yılda da altmış milyar dolar gibi bir gelirimiz olur. Bu bir teknik sorundan ziyade insanlarımızın, halkımızın bir istek sorunudur aynı zamanda. Bunun yapılıp yapılmayacağına artık siyasetin karar vermesi gerekiyor. Ancak biz mütekabiliyeti çıkartıyoruz. Mütekabiliyetin peşine olması gereken ikamet sorununu çıkartamıyoruz. Bugün biz istersek Amerika'da ikamet alabiliriz. İsterseniz, gerekli koşulları yerine getirirseniz Kanada'da ikamet alabilirsiniz. Ama maalesef Türkiye'de bu kadar gayrimenkulün önemli olduğu bir ülkede bunları yapamıyoruz. E işte biraz önce size konuşmamın başında aktardığım gibi Türkiye'mizin petrolü yok. Türkiye'mizin aldığı onlarca, yirmilerce Nobel ödülü yok. Türkiye'de bilim adamı, dünya çapında sözü geçen bir ismimiz yok. Markalarımız yok. Türkiye'nin gayrimenkulden başka gerçekten tutunacağı da çok da dalımız yok. Evet. Hatırlıyor musunuz geçen haftalarda herhalde bir popüler konuydu. İki hafta önce tahmin ediyorum. Gazetenin birinde bu vardı. Bu harita gerçek. Yani inanamazsınız, yurt dışına çıktığınız zaman veya yurt içine gelen, Türkiye'ye gelen yabancıları gördüğünüz, yabancıların ilgisini gördüğünüz zaman bu haritanın gerçek olduğunu görüyoruz. Evet. Osmanlı İmparatorluğu, gerçek Kanuni Sultan Süleyman'ın egemen olduğu topraklar ve bugün Muhteşem Yüzyıl Dizisinin egemen olduğu topraklar. Aslında birbirine ne kadar çok benziyorlar, değil mi? Yani bu kadar insanın aslında Türkiye'ye ilgisi var. Bunu değerlendirirsiniz, değerlendiremezsiniz ama bu bir gerçek. Bunu paraya çevirirsiniz, paraya çevirmezsiniz, istemezsiniz. Biz kabuğumuzun içinde yaşarız dersiniz. Ne gerek var komşum Arap olsun, Orta Asyalı olsun, Balkan ülkesinden gelsin, Kuzey Afrika'dan gelsin de diyebilirsiniz. Ancak böyle bir potansiyelimiz var. Eğer biz inanın on yedinci ülkeden daha yukarılara çıkacak isek bu tabloyu değerlendirmek zorundayız. Dünyada Türk okulları var biliyorsunuz. Çeşit çeşit binlerce açıldı ve açılıyor, devam ediyor. Türkiye bu konuda da bir liderliğini devam ettiriyor. Evet. Türkiye'mizin şu an milli gelir artışları yılda yüzde üçlerde dörtlerde geziyor. Bunu yüzde onların üstüne çıkartmak zorundayız. Çin biliyorsunuz yüzde sekizden aşağı düşmüyor. Türkiye'ye ilgi var ama bu ilgiyi ma- maalesef değerlendiremiyoruz, dönüştüremiyoruz. İşte güneyde, İstanbul'un güneyinde deprem var. Ben hep programlarda söylüyorum İstanbul'u kuzeye almak, aktarmak gerekiyor diye. Ama hala güneyde olan gel-, şehrin gelişimi devam ediyor. Kentsel dönüşüm olarak da kentsel dönüşüm olarak da dönüşen alanlara gene yeni nüfuslar ekleniyor. Aslında kentsel dönüşüm alanlarını mutlaka boşaltılıp yeşil alanlar haline getirilmesi gerekiyor. Bunları da henüz tam anlamıyla başarmış değiliz. Güzel İstanbul'umuz. Evet. Bakarsanız iki bin on iki yılı yatırım beklentilerine İstanbul en yüksek yatırım beklentisi olan şehir halinde. Arkadan Münih, Varşova, Berlin, Stockholm, Paris ve Hamburg geliyor. Mevcut gayrimenkuller konusunda iki bin on birde İstanbul, şey iki bin on yılında İstanbul yedideymiş. iki bin on birde ikinci sıra, iki bin on ikide birinci sıraya çıkmışız. Yeni gayrimenkul yatırımları konusunda İstanbul beşinci sıradaymış. iki bin on birde bir olmuşuz. Gene iki bin on birde, iki bin on ikide gene birinci sıradayız. Evet. İstanbul'a marka firmaların mutlaka yerleşmesi gerekiyor. Türkiye'de bunun marka, marka firmaların, marka inşaatçıların mutlaka oluşması gerekiyor. Eskiden biz babamızın zamanında İnşaatın önünde bir barakada hem inşaatı yapardık hem inşaatı satardık. Bilir misiniz o zamanları bilmiyorum. Sokaklarda, caddelerdeki eskiden apartman inşaatlarında, işhanı inşaatlarında bugüne kadar bizim gerçekleştirdiğimiz belki yüz elli tane binada kendimiz yapar, kendimiz satar, taşeronlara kendimiz öder, senetleri kendimiz tahsil ederdik. Ve o dönemde de gene İstanbul'un sayılı inşaat firmalarından biriydik. Eminönü ve Fatih bölgesinde inşaat yapardık. O günden bugüne gerçekten inşaat firmaları, marka değerleri çok fazla arttı. Bugün İstanbul'da saygıdeğer yirmi kadar inşaat firması yer alıyor. Yabancı yatırımcıların, yabancı yatırımcılar İstanbul'a geldiği zaman gerçekten onların gezdirebileceğimiz, gösterebileceğimiz ciddi anlamda inşaatlar mevcut. Evet, yeni İstanbul biliyorsunuz kuzeye kayıyor. Kentsel dönüşüm alanları olan güneydeki alanların mutlaka kentsel dönüşüm alanlarının yıkılarak kuzeye doğru kaydırılması söz konusu günümüzde. Üçüncü köprü alanı ve biliyorsunuz dünyanın en büyük havaalanı bugün Terkos'un doğusunda yapılacak. Yani artık İstanbul güneyi birazcık daha sessizleşecek, kuzeyi daha da şenlenecek. Mutlaka bunun kuzeydeki orman alanlarının güneye iliştirilmesi, güney alanlarının içine mutlaka girmesi gerekmekte. Pek zamanımız yok, bu konuya fazla girmeyeyim. Kentsel dönüşümle ilgili, kentsel dönüşüm nasıl yapılacağı ile ilgili bir aydınlatıcı bilgi vereyim. Eğer sizin kendi bir binanız var ise o binanızın da yıkılıp yıkılmayacağını, depremde sıkıntı yaratıp yaratmayacağını anlamak istiyorsanız devletin yetkili birkaç tane kuruluşu var. Bu kuruluşlarından çağırıyorsunuz. Kendi binanızda denetim yaptırıyorsunuz. Eğer binanız üç sınıfta değerlendiriliyor, ya hemen yıkılacaktır deniyor, ya ta- tadilat yapılacaktır deniyor, ya da bu şekliyle korunabilir deniyor. Eğer tamamen yıkılacaktır denir ise on beş gün süreniz var. on beş gün içinde o binanın mutlaka yıkımına başlamak zorundasınız. Bilginiz olsun. Evet, kentsel dönüşüm üç alanı var. Şu an için dünya, şu an için gündemimizde olan aslında depremsel dönüşümdür. Depremin yıkacağı binaları önceden bizim yıkmamız ve kentsel dönüşümü gerçekleştirmemizdir. Ancak bunun dışında estetik dönüşüm, yani İstanbul'un en büyük ihtiyaçlarından biridir. Kentsel dönüşüm alanında gecekondu alanlarını ve sosyal donatı alanları olmayan alanların da mutlaka dönüştürülmesi gerekmektedir. Onun dışında bir diğeri de tarihsel dönüşümdür. Gene tarihsel alanların içine girmiş olan o yeni gecekondusal alanların, kötü binaların da mutlaka ayrıştırılması gerekmektedir. Evet. Markalı konutlar dediğim gibi ön plana çıkacak. Yabancı yatırımlar artacak.
Böyle bir hesaplarımız vardı. Bunları da Haldun Bey müsaadenizle biraz hızlı geçeyim. Evet. Bizim dört tane benim şu an beşincisini hazırlıyorum. Altın Çağ projem vardır. Bir tanesi Halici iki bin sekiz yılında Star Gazetesi'nde çıkmıştı. Halici dedik, Karadeniz'e bağlayalım dedik. Hatta Başbakanımız Kanal İstanbul'u açıklamadan önce acaba dedim bu projeyi mi açıklayacak? Buna benzer bir şey mi açıklayacak? O daha değişik olan, lojistik olan bir Kanal İstanbul projesi açıkladı. Taci İstanbul projem vardır, bilmem. Bunlar markalı, İstanbul'un marka haline gelmesi için, firmaların marka olması için önemli projelerdir. Bu gibi projeler yapılmadan İstanbul maalesef dünya çapında gayrimenkul anlamında lider bir ülke olma yolunda çok da yol kaybetmiş oluyor. Geçenlerde Hürriyet'te buna benzeri de çıktı. Ay Yıldız projesi. Bu daha eskidir benim projem. Büyükçekmece Koyu'nda beş yüz metre yüksekliğinde bir Taci İstanbul projesidir. Yıldız burgu bir projedir. Havva'da projem vardır. Bilmem duydunuz mu? Karadeniz'de üç yüz bin nüfusu olan Amerika'da bir Amerikalı Duror diye bir mimara çizdirdiğim bir projedir. Ayrıca da duraklarda durmayan trenim vardır. Herhalde, herhalde duymayan kalmamıştır diye düşünüyorum ama bu da duraklarda durmayan trendir. Serdar İnan nokta com'dan girerseniz Marmara Ring İ H T projesidir. Bunu da görebilirsiniz. Bütün Marmara'nın etrafında döner. Evet. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah çok daha güzel bir İstanbul'da buluşmak üzere diyorum.